Merhaba, Kazım Beşirli ben, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlere felçten korunmada şah damarı hastalıkları ve cerrahisinden bahsetmek istiyorum. Beynimize giden boynumuzun iki tarafında iki tane damar var. Biz bunlara karotis arter diyoruz. Şah damarı daha yaygın ifadeyle. Damar sertliği hastalığı yani ateroskleroz nasıl kalp damarlarında, bacak damarlarında darlıklara neden oluyor. Şah damarında da darlıklara neden olabiliyor. Bu darlıklar ileride gelip geçici görme kayıpları, felçlere neden olabiliyor. Bir çeşit inme, nörolojik sorunlar kaynağı olabiliyor. Bu hastalıktan, felçten korunmak için bu şah damarlarının incelenmesi, değerlendirilmesi, tetkiki, tedavisi tıpta, özellikle kalp damar cerrahisinde nöroloji ile birlikte ayrı bir önem kazanıyor. Şah damarlarındaki damar sertliği, ateroskleroz zaman içerisinde ilerleyerek buradan pıhtı kopup beyne atmaya neden olabiliyor. Bu da felçle sonuçlanabiliyor. Bunu önlemek için yapılması gereken birkaç şey var. Tıbbi tedavi olarak yapılması gereken şey şudur. Damar sertliğine yönelik tedavi olmak. Bu damar sertliği risk faktörlerinden uzak durmayla başlıyor. Sigara gibi, yüksek kolesterolü beslenme gibi, tansiyon, şeker hastalığı varsa bunların iyi kontrol altında ve iyi tedavi altında olması gibi tıbbi önleyici yöntemlere dikkat etmek gerekiyor. Bir grup ilaçlar var, aspirin gibi damar sertliğini, seyrini yavaşlatan ilaçlar ya da kolesterol düşürücü ilaçlarımız var. Bunlarla da damar sertliğinin ilerlemesini, böyle bir komplikasyonla, felçle sonuçlanmasını engellemek istiyoruz. Bütün bunlara rağmen damar sertliği ilerleyebilir ve bu darlık %70'in üzerine çıktığında bir girişim endikasyonu gerekliliği doğurmaktadır. Bu tip şikayetlerle gelen hastalarımızda biz şah damarına yönelik Doppler ultrason yaptırıyoruz ya da bazen gerekiyorsa tomografi anjiyosu ya da klasik anjiyo çektirerek şah damarındaki darlığın yerini, derecesini, özelliklerini belirliyoruz. Buna göre de herhangi bir girişim yapıp yapmayacağımızı, yapacaksak ne tür bir girişim yapacağımızı kararlaştırmış oluyoruz. Eğer darlık %70'den fazla ise şah damarında, beyne giden damarda %70'den fazla darlık oluşmuş ise buna yönelik bir girişim gerekliliği doğmuş demektir. Bazı özel durumlarda stent, balon stent uygulaması yapılmakta ama çoğunlukta ise cerrahi girişim, biz buna karotis endarterektomisi diyoruz. Cerrahi girişim yapılmaktadır. Cerrahi girişim lokal anestezi ya da genel anestezi altında yapılabilmekte. Çoğunlukla genel anestezi eğer özel bir risk oluşturmuyorsa genel anestezi kullanılmaktadır.
Boyunda 5-6 santimlik bir insizyonla şah damarı bulunmakta. Buradaki emboli nedeni olacak, felç nedeni olacak damar sertliği, darlık bölgesi temizlenmekte. Boyundan alınan bir yedek damar ya da bacaktan alınan damarla olmadığında sentetik bir materyalle genişletilerek bu darlık düzeltilmekte, açılmaktadır. Genelde bu tip hastalar 3-4 gün içinde de taburcu olmaktadırlar. Düşük bir riskle yapılan bir ameliyattır. Her halükarda ameliyatın tabii ki bazı riskleri olmakla birlikte hastalığın doğal seyrinde bırakılmasının riski daha yüksektir. Sonuç olarak %70'den fazla darlığı olan hastalarda cerrahi girişim, şah damarına yönelik bir girişim, karotis artere yönelik bir girişim mutlaka gerekmektedir.